Merhaba. Bugün her zaman sorulan ve merak edilen konulardan bir tanesiyle birlikteyiz. Öncelikle ses düzeninin iyi gelebilmesi için şu mikrofonu yakama takmak istiyorum. Evet. Gebe okulu öğrencilerimizle doğumdan sonra konuştuğumuzda aslında pişik konusu hakkında daha çok bilgiye ve desteğe ihtiyaçları olduğunu görüyoruz. O yüzden bugün konu olarak e, pişikle ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi pişiğe baktığımızda aslında bezlenen tüm bebeklerde görülebilen, çocukluk dönemine ait olan yaygın bir deri sorunu olarak pişiği görüyoruz. Çocukların derisi, aslında bebeklerin, yeni doğanların derisi e, çok hassas, ince, yumuşak ve daha zayıf olduğu için derinin doğumdan sonra neme, sürtünmeye, tahrişe e, bağlı e, bazı pişikle ilgili sorunlar, problemler meydana gelebiliyor. Bebek anne karnında aslında suyun içinde bir yaşamı var. Doğduktan sonra kuru bir hayat, havayla temas etmesi ve e, altının bezlenmesi gibi durumlar yeni doğanlarda, hatta erken doğan prematüre bebeklerde ya da bebeklik döneminin bazı zamanlarında pişiği çok fazla görebiliyoruz. Pişik oluştuğu zaman bebeğe acı vermekte. Bu acı beslenmesini, uyku düzenini, huzurunu, e, evin düzenini, anne babanın e, psikolojik durumuna kadar etkilemeye e, gitmektedir. E, çoğu evde tedavi edilmeye çalışılmakta ama bazen tedavi edilmesi düşünülürken daha ileri seviyelere de pişik gidebilmektedir. Aslında pişik korunabilir ve önlenebilir bir sorundur. Ama e, anne ve baba adaylarının aslında gebe okulu eğitimlerinde konularımızdan bir tanesi de bebek bakımı, pişikten korunmaya ve pişik olduğunda tedavisine yönelik e, konular hakkında eğitime ihtiyaçları vardır. Aslında gebelik döneminde bu eğitimle e, bunu tamamlandığı zaman aslında pişikten de korunabilir. Şimdi pişikle ilgili bakacak olursak yeni doğanlarda ya da bebeklik döneminde süreçlerde görülebilir. O yüzden e, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Pişik en çok nemli kalınması, tahriş edilmesi, sürtünmeden dolayı olduğu için e, yeni doğanlarda aslında ıslak kalmayı önleyebilmek için saat başı, ilerleyen süreçlerde bebek büyüdüğünde üç saatte bir olacak şekliyle bebeğin altı değiştirilmeli ki ıslak kalmasın. Islak kaldığında ne oluyor? Islak, yumuşak ve bezin etkisiyle daha çok tahrişe neden olabiliyor. E, o yüzden de e, bu sıklıkla bebeğin altını değiştirmek lazım. Şimdi e, pişik olmasın diye doğru uygulamalar neler yapmamız gerekiyor? Gelin bunlara bir bakalım. Ee, öncelikle dediğimiz sıklıkla yeni doğanın bebeğin altı ıslak kalmayacak sıklıkla bebeğin altını değiştirmemiz lazım. Ama altını değiştirirken nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi e, bebeğin altını temizlerken pamuk ve su kullanmamız gerekiyor ve temizleme işlemini yaparken yukarıdan aşağı tek seferde ve her e, temizleme işleminde bastırma, tahriş etme gibi şeyleri yapmamamız lazım. Ne dedik? Tahrişten ve nemden dolayı pişik olduğu için bebeğin her altını değiştirdiğimizde de havalandırma işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi ne dedik? E, yeni doğanların cildi çok hassas. O yüzden e, doğuma giderken bebek bavuluna da e, pişik önleyicilerin de konulmasını istedik. Neden? E, bezle ve kakayla, çişle temas ettiği için e, pişik oluşabilir. O yüzden öncesinden bir bariyer kullanmak önemli. O yüzden pişik yoksa bile yeni doğanlarda altını değiştirirken özellikle kaka ve çişin değdiği yerlere e, muhakkak bolca ama e, tahriş etmeden pişik önleyicilerin de kullanılmasını istiyoruz. Bezin e, çok e, sıkı kapatılmaması gerekiyor. Havalandırma önemli. E, bunlar e, doğru uygulamalar olarak geçiyor. Ama bakarsak e, pişik e, öncelikle nasıl oluşuyor? Önce bebeğin e, özellikle kaka ve çişin değdiği e, pelvis bölgesinde pişiği çok görüyoruz. Hatta alt karın bölgesinde, e, pelvisle bacağın birleştiği bölgelerde, yani tam bezle kapattığımız bölgelerde pişiği çok fazla e, görebiliyoruz. Önce sürtünmeye bağlı olarak tahrişten dolayı deri kuruluğu, kızarıklık, şişlik gibi durumların özellikle bu dediğim e, bacak üstü, karın altı ve perineal bölgede e, olduğunu görebiliyoruz. Peki bunlara neden ne, e, neler oluyor? E, ilk baktığımızda aslında e, idrar buraya değmesi ve yeni doğanın cilt yapısının hassas olduğu için e, bundan dolayı pişik olabiliyor. Aynı şekilde kakayla bebeğin altının uzun süre temas etmesinden dolayı da e, pişiğin olduğunu görebiliyoruz. O yüzden idrar da olsa, kaka da olsa bebeğin altını e, Su ve pamukla, hatta kaka yaptığında yıkayabiliyorsak da e, ılık uygun sıcaklıktaki suyla da bebeğin altının güzelce yıkanması ve havalandırılması e, önemli oluyor. Peki başka nelerden dolayı olabiliyor? Örnek veriyorum, kullandığınız bezin cinsinden dolayı da çocuğunuzda pişik olabilir. Mesela benim kendi e, ilk çocuğumda yeni doğan döneminden sonra hep geçmeyen bir pişik vardı. İşte havalandırma, yıkama, pişik önleyicileri kullanma ama bir türlü geçmiyordu. En sonunda doğal bez kullanmaya başladık. Hani doğal bezler yıkanıp kurutulan. Bu bezleri kullandıktan sonra ve pişik kremlerini yoğun olarak sürdükten sonra pişik geçti ve bebek altı aylık olana kadar diğer hazır bezleri kullanamama gibi durumumuz oldu. O yüzden bebeğinizin altında pişik yoksa lütfen hani bezin cinsini de değiştirmeyin. O bezle devam etmek de önemli. Başka neler pişiğe neden olabilir? Bebeğin cildine dokunacak, ona kullandığımız bütün bakım ürünleri pişiğe neden olabilir. Sabunlar, deterjanlar, iyi durulanmadığı zaman özellikle deterjanlar, e, kimyasal maddeler, antiseptik amaçlı, bunların hepsi pişiğin gelişmesine e, neden olabilirler. Bir de aslında pişik, anne bebeğin pişik geliştiğinde pişik bakımına yönelik uygulamaların çoğunu uygulamadığı yöntemler vardır mesela. Nedir? Mesela pudra kullanımı bebeğin ciğerleri için sakıncalıdır. Böyle bir kullanım olduğunda da e, pişik ilerleyebilir. Ya da artık pişik olmuştur. Siz pişik önleyiciyle bakıma devam ediyorsanız e, aynı şekilde pişik olumu e, devam edebilir. Bir de e, kolay, pratik oluyor diye ıslak mendil kullanımı çok fazla. Özellikle bunların içinde de alkol, paraben veya diğer parfüm gibi kimyasal ajanlar olduğu zaman bu e, bez mendil, e, bu e, ıslak mendiller de daha fazla pişiğe neden olabiliyor. E, o yüzden de e, ıslak mendillerin kullanılmasını istemiyoruz. Pamuk, su, hatta bebek büyüdüğü süreçte kakasını yaptığı zaman altının akan suyla yıkanmasını da tercih ediyoruz. Peki bunların haricinde pişik ne de çok görülüyor? Beslenme şekillerine bakılmış. Ee, anne sütü ve mama ile karşılaştırıldığında aslında anne sütüyle beslenenlerde daha az görülmüş. Ama e, şimdi bir altı aylıkken bebek e, pişik bir bir daha gözükmüş ya da pişik görüz, e, pişik olduğu görülmüş. Buna da bakıldığında ek gıdaya başlandığında bebeklerde aslında e, Gıdalardan e, alerjik ya da hassasiyet durumuna göre de aslında e, pişik meydana gelebiliyor. O yüzden bebeğimize verdiğimiz ek gıdalarda sonra altını açtık baktık pişik varsa e, geniş düşünmemiz lazım. Acaba hangi gıdayı verdim ve bunun alerjik sebebi olarak bebekte tekrar e, pişiği görüyoruz diye önemli. Yine e, beslenme şeklinden sonra bazı hastalıklar da pişiği tetikliyor. Mesela bebeğiniz ishal olduğunda altını sık sık değiştirme, temizleme işlemi yaptığınız süreçte de e, bebeklerde daha fazla pişiği görebiliyoruz. Bazen de pişiğe bazı enfeksiyonlar eşlik edebiliyor. Örnek veriyorum, geçmeyen bir pişiğiniz var ama bakıldığında artık bir mantar enfeksiyonu ya da bakteriyel bir enfeksiyon e, işin içine e, girmiş olabilir. O zaman sadece bir e, pişik e, tedavi edici yetersiz olacaktır. E, o zaman bakteriyel ya da mantar enfeksiyonuna göre de bir tedaviye ihtiyacınız var. Bir uzmandan e, görülüp destek alınması gerekiyor. E, bazen şu da olabilir. Örnek veriyorum, bebek büyüdü, yedi sekiz aylıkken bir enfeksiyonu oldu ve bebeğe bir ilaç kullanmanız gerekti. Antibiyotik olabilir mesela. Antibiyotikten sonra flora etkilendiği için e, bebeklerde çok daha fazla e, pişiği görebiliyoruz. O yüzden böyle bir süreç de varsa, kullanılan ilaçtan dolayı da pişik oluyorsa e, cilt yapısının düzeltilmesiyle ilgili takviyelerin kullanılması gerekebilir. E, anlattığım basamaklarla ilgili alt değiştirmede bunlara dikkat ederken de eğer pişik yoksa pişik önleyici, ama eğer pişik meydana geldiyse pişikkremi kullanması gerekiyor. Bu kremler de genellikle e, çinkodan e, zengin e, kremler olabiliyor. Bunların kaka ve çişin geldiği yerlere bolca e, sürülmesi lazım. Ama bazen sadece e, bunlar yetmeyebiliyor. E, çok acı, e, kaşıntı, kızarıklık gibi durumlar olduğunda bunları azaltıcı başka tedavilere de ihtiyaç olabiliyor. E, o yüzden e, bir uzmanın görmesi, değerlendirilmesi ve ona uygun olarak tedavinin yapılması da önemli. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Keyifli günler, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.